Salam əziz dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden Can ve Demet'ten yepyeni paylaşımlar sunacağız. Aşk dolu görüntüleriyle göz okşayan iki güzel çiftimizden her zamanki gibi izleyiciler çok seviyor ve beğeniyor. Tezlikle bir arada olup yeni diziler sunmalarını istiyorlar. Bakalım ne zaman iki güzel çiftimiz yeniden bir araya gelecektir. Aşk dolu görüntüleriyle, gizli çekimleriyle göz okşayan güzel çiftlerimizden sizlere video hazırlamışız. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.